Selamünaleyküm arkadaşlar. on sekiz Mart iki bin yirmi üç Cumartesi günündeyiz. Çanakkale şehitlerimizi rahmetle anıyoruz. Allah mekanlarını cennet etsin. Allah cümlesinden, cümlemizden razı olsun. Amin. Köyümüzde arkadaşlar dün gece şiddetli yağmur, gök gürültüsü, şimşek vardı. Şu anda da hafif hafif yağmur yağıyor hala. <coughs> Kedicik. Kedicik. Miyav. Eskiden köyümüzün içinde böyle çeşmeler vardı arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında yapılmış. Tabi bura sonrasında araç geçebilmesi için yıkılıp sonradan e, sıvandı. Tabi bu tarafı kapalı, diğer tarafta ana hata bağlı. Yani orada da çeşme var. Okulumuzun önü. Miyav. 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 Evet, depremden sonra Ramazan abinin duvarında çatlak oluştu. Şöyle görüyorsunuz. Aşağı doğru da iniyor böyle. Kedicik ayağımın dibine gelme, eziyorum sonra bağırıyorum. La ezileceksin, beni de çarpacaksın yere.
Peş. Şu an çok güzel yağmur yağıyor arkadaşlar. Hafif hafif, yumuşak yumuşak. Sabah beş buçuk gibi uyandım arkadaşlar. Müthiş bir gök gürültüsü sesi. Yani çok şiddetliydi ve öyle bir yağmur yağıyordu ki her yere yıkar atar dedim. Ama çok şükür pek sıkıntı olmamış. <coughs> Cü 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 cü. Kedicik. Miyav.
Balak. Balak. Evet, hiç beni kaydaya almıyor arkadaşlar. Balak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Selam ve dua ile şehitlerimizin ruhları için de bilhassa Allah rızası için El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Hoşça kalın arkadaşlar.